Trabzon Kocakarı Efsanesi. Kocakarı 300-400 keçiden oluşan bir sürüye sahiptir. Kışı kışlakta, yazı yaylakta geçirmektedir. O yıl ilkbahar erken gelmiş, ağaçlar çiçek açmış, dağ taş dahi yeşermiş. Kocakarı'nın keçileri hep ikiz doğurmuş, mahsulü çok olmuş. Bu iyi havaya aldanan koca karı Mart ayında yaylaya çıkmış. Yaylada mahsulü iki katına çıkmış. Bundan keyif duyan koca karı, "Mart gözünde parmağım, hopur hopur oynar oğlağım, el kalınlığı gelir gelir kaymağım" demiş ve oynamaya başlamış. Ancak hava koşulları birdenbire değişmiş ve bir fırtına bir tipi bastırmış. Yaylaya yeniden kar yağmış. Fakat yaylada inme kararı koca karıyı vahim sonundan kurtaramamış. Yolda sürüsüyle birlikte donarak taş kesilmiş.